Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün udon yemeye gideceğiz. Japon kültüründe udonun ne kadar önemli olduğunu size göstermek istiyorum. Lütfen abone olun ve yorum bırakın. Ee, hadi gidelim. 携帯忘れた。で、私持ってくる。Evet hanım telefonunu unutmuş. Git telefonumu al dedim, mecbur gideceğiz. Emir büyük yerden. <clears throat> Ayakkabı giymeyi unuttuk ya. Bir gün Japonya'da evler nasıldır? Nasıl satın alabilirsiniz? Japonlar nasıl satın alıyor? Japonya'nın evleri gerçekten küçük mü? Bunun hakkında da bir video çekmek istiyorum. Bu da benim evimin manzarası. Bunun için kanalıma abone olun ve bekleyin. Oy. どこ行こうかな。
どこ行きましょ
何食べようかな。Ne yiyelim?
う。え、
Ramen mi yiyelim, udon mu yiyelim, gyudon mu yiyelim? 何食べましょうか？
わかんない。どうすんだ。
何食べたいですか？
何でも食べたいっす。
何でも食べたいですか？この前のラーメン屋も美味しかったよな。
でもあそこばっかりじゃん。
そうですね。うどんかな。
じゃあ、うどん。うん。
Japonya Osaka şehri. Daha doğrusu Güney Osaka. Japonya'nın meşhur komuni dedikleri Family Mart.
Japonya'ya ilk yerleştiğimde karşıda gördüğünüz binalar var ya, uzun bir bina. Oraya köy evi diyorlar. Orada kalmıştım, yaklaşık sekiz ay falan kaldım. Sonra şu anki ev satın aldık. Şu an bir buçuk yıldır şimdiki evde kalıyoruz. Japonya Kawachi Nagano Belediyesi. Shiyakusho diyorlar. Japoncası Shiyakusho. Bütün nüfus işlerini burada yapabilirsiniz. <clears throat> Belediye binası. Yani mesela oturum izni aldıktan sonra ikametgah falan her şeyi buradan çıkartıyorsunuz. Bir de Japonya'da mesela şu üstte gördüğünüz kırmızı ikinci, İngilizce'de ikinci yazdığı bir şey var şurası. Japonya'da ikinci el mağazaları var. Elektronik üzerine kıyafetler ve tertemizler. Fiyatlar da gayet uygun. Hatta bugün yemekten sonra bir tanesine gidelim. Bir bakalım. Hazine var mı? Bazen çok güzel hazineler çıkıyor ya. İlginç şeyler çıkıyor. Bayağı eğlenceli oluyor. Bugün bir mağazaya gidelim, ikinci el mağazasına. Şu ehliyetimi bir alsaydım. Ben de bir rahata erseydim. Çok uğraştırıyorlar ehliyet için ya.
ますからね。そっか、武蔵当てでもあかんのかもな、もしかして。うん。
Kararımızı verdik. Udon yemeye gidiyoruz. Udonya. Udon cenneti. Belli bir süre sonra alışıyorsun ya. İlk başlarda udon pek tatmin edici gelmiyordu ama alıştık.
E, yani bunun şu an aklıma gelmiyor ama bunun gibi e, şey tecrübelerimi sizlere aktarmak istiyorum.
Udonya'ya geldik. Burası Udonya.
Aslında cumartesi günü benim ehliyet sınavım var. Şimdi hatta bugün de ehliyet
Udonya desu.
Böyle.
うどんの波とサイズは大きいのか、普通か大きいか。
うん、もういつもの通りです。
どっち？大きいか普通か。
まあ、お、まあ普通かな、普通。
じゃあ波をふたつ。
毛並みふたつ。はい、ご用意いたします。
なんか天ぷらがほとんどない。
ないね。
ない。
Ne tempura dedikleri. Balık, tavuk, karides, mantar. Her şeyi tempura yapıyorlar. Ne yesek?
これお願いしたらあげてもらえるんですかね。お願いしたらあげてもらえるんですか？えーっと、卵のやつ欲しい。
これは何？
これ魚。
魚？
おばあちゃん、鳥いる？鳥。
鳥がいる。
じゃあ、柏と、あと欲しいのは何？
ん？
あと欲しいものは
エビ。
エビ、エビ、エビも、卵は？
卵いらん。
はい。はい。はーい。キノコは？
ん？
キノコ。
欲しい。
この、これでいい？新しくあげてもらう？
いい、いいよ、それでいい。Mantar.
いや、本当に。これも食べようか。
ありがとうございます。かけうどん並がお一つ、レンコン天がお一つ、ご一緒ですかね。
はい。
はい、ありがとうございます。レンコン天がお一つ、舞茸天がお一つ、柏天がお一つ、エビ天がお一つ、鮭の並がお一つ、えー、舞茸天がお一つですね。以上でよろしいでしょうか。せんななひゃくななじゅうえん。
Ve udona sıcak su.
一つなっております。
はい。えー。
はい、かしこまりました。お会計せんななひゃくにじゅうえんになります。これからバーコードの提示をお願いいたします。
Evet, şimdi udonumuza istediğimiz şeyleri buradan koyabiliriz. Ben soğanı seviyorum. Ve biraz şu kırıntıdan istiyorum. Bu şoga. Türkçesi neydi bunun ya? Türkçesinin. Ee, şimdi yemeğimizi alıp masamıza geçtik ve masamız bayağı otantik, doğal. Diğer masası burada.
すいません、お待たせいたしました。かしわ天とエビ天ですね。
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。ごゆっくりどうぞ。
Udon. Yemeğimiz bu tarzda. Arigato. Ve burada Japon çubuklar, hashi iyi kullanacağız. Buraya geldiğinizde hashi kullanamazsanız biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Bu da soslar. Wakarimashita. Detay no?
出たい出たい。
じゃあやってみよう。 <laughs> Benim eşim. İsmi Michael. Merhaba Michael.
Merhaba.
<laughs> Bizim ilk videomuz olduğu için biraz biz de utanıyoruz. Zamanla alışacağımızı düşünüyoruz.
Japon restoranları genelde bu tarz. Yani e, tabii self-serve olan yerler de var. Burası zaten self-serve. Self, self servis pardon. Ama normal yerler de var. Ben böyle doğal restoranları seviyorum daha çok. Hani modern değil de daha hoşuma gidiyor, daha sıcakkanlı. İtadakimasu. Japonya'ya hani turist olarak geldiğinizde ya da yerleşmek için geldiğinizde siz de bunun gibi restoranlara bayağı gideceğinizi düşünüyorum. Yani artık burası bir kültür. Nasıl bizde ee, yani nasıl diyeyim, kebap, lokanta. Hmm. Udon çok e, hafif bir yemek. Yani yiyorsun, ne kadar yesen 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 sanki doydun mu doymadın mı hiç bana etki etmiyor yani, ben anlamıyorum. O yüzden yanında her zaman karides, tavuk, mantar, o tarz şeyler sipariş veriyorum. Hmm. Hmm. Çok bizim Türklerin damak tadına uygun mu bilmiyorum ama ben çok seviyorum ya. Karides kızartması, tavuk kızartması. Buna tempura diyorlar. Yani eee, ya bir şey bir hani bizde mesela balık kızartırken un falan şey yapıyoruz, yapıyoruz ya, una batırıyoruz. Bunlar da başka bir şey kullanıyorlar. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Ama ben çok seviyorum ya.
Güzel. <clears throat> Şimdi bizim bu yediğimiz udon, iki tane udon, ee, bir tane, yok pardon, iki tane mantar kızartması, ee, bir kızartma tavuk, bir kızartma karides. で、前このあのさっき何のやつ食べたの？
レンコン。
レンコン？
レンコンって穴の開いた野菜。
Ha, あれか。Muhtemelen kızarmış turp. Toplamda bin yedi yüz yirmi yen tuttu.
安いんだろうね。
Buraya göre bayağı ucuz bir şey ya. Hani öyle fazla pahalı değil. Bayağı ucuz hem de. İki kişilik bin yedi yüz yirmi yen. Dışarı çıkıyorsun, yemek yiyorsun. Ha tabii öyle basit atıştırmalık gibi bir şey düşünebilirsin. Bizim Türk parasına kıyasla yani dört yüz lira falan mı yapıyor? Yani üç yüz elli ya dört, dört yüze yakın para yapıyor. dört yüz lira. Yanlış hesaplamadıysam. Yani burada uygun fiyat. Hani belki Türkiye'de pahalı olabilir ama
クーポンがあるのも教えて。
ve e, Japonya'da en çok e, sevdiğim şeylerden biri kuponlar. Mesela bir restorana gidiyorsun. Oradan kupon veriyorlar sana. İşte atıyorum on tane kupon oldu mu diğer sefer geldiğinde ya yüzde elli indirim alıyorsun ya da beleş, bedavaya yiyorsun. Ücretsiz. Her şeyde kupon kullanıyorlar. Bütün alışverişlerde, kredi kartlarında, yani Amazon'da bile mesela bir şey e, satın alıyorsun Amazon'da. Otomatikman aldığın yüzde onu mu ne? Yüzde kaçıydı hatırlamıyorum. Yüzde on olması lazım. Yüzde on kupon otomatikman hesabına yatıyor. Bu da kuponlar. Neymiş? yüz yen muhtemelen. yüz yen kupon. yüz yen indirim veriyorlar. Geldik. üç tane kuponumuz oldu.
Güzel bence ya. Hani bizim Türkiye'de de böyle sistem olsa, kupon sistemleri iyi olabilirdi. Belki de vardır, ben bilmiyorum ama. Yemeğimizi yedik. Bundan sonra Toreja Factory diye bir ikinci el mağazası var. Aslında sıfır ürünler de var da bayağı fiyatı uygun ya. Oraya gitmeyi düşünüyoruz. Oraya gidip eee, yani mesela buraya yerleşmek isteyen olur. Okumak için gelmek isteyen olur. Onlara daha uygun eee, fiyatlara alabileceği eşyalar, malzemeler nerelerde var, bunları göstermek istiyorum. Eee, şimdi self servis olduğu için gördüğünüz gibi tepsilerimizi alıp bırakıp ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Seyirde kalın. Lunch time bittiği için artık fazla kimse yok. Burası Udonya. Koko no namae Udonya yona.
え丸 亀製麺。
Udonya. Koko no mise. He?
丸亀製麺。
Marugame Seimen diye bir restoranmış. Tavsiye ederim.